Sevgili takipçilerim, Astro Bilge kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 20-26 Ekim tarihleri aralığında en önemli gezegen etkileşimlerini ve bu gezegen etkileşimlerinin burçlarınıza nasıl yansıyacağını paylaşacağım. Yeni ayın önemli olduğu bir haftadan geçiyoruz. Bu dönemde öncelikle ayın 22'sinde Merkür ve Mars kavuşumu gerçekleşiyor ve bu hafta özellikle 3. evle ilgili konularda harekete geçmek için oldukça destekleyici. Kafanızda planladığınız herhangi bir konu, Mars'ın Akrep burcundaki konumundan güç alarak hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, yepyeni gruplar, organizasyonlar ve insanlarla tanışacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bu süreç, sizin networking ve sosyal çevrenizi genişleteceğiniz bir zamanı işaret ediyor. Bol bol eğlence ve keyif sizi bekliyor. Şansınızın açık olduğu bir haftadasınız. Tadını çıkarın. Ancak Güneş'in Akrep burcunun son derecesine geçmesiyle birlikte Merkür ve Mars da aynı noktada olacağı için zihniniz oldukça meşgul olacak ve arka planda pek çok düşünce dönecek. Bu, şifa, farkındalık ve kişisel gelişim açısından destekleyici bir enerji sağlasa da, kuşkucu tavırlarınızın sizi kendi kendinize manipüle etme riskini de taşıyor. Yani olmayan şeyleri kafanıza takabilir, gereksiz kaygılar üretebilirsiniz. Aşk hayatınızda dengesizlikler yaşanabilir. Abartılı tepkiler verirseniz, aradığınız partnerle istediğiniz uyumu bulamayabilirsiniz. Eğer ilişkiniz sağlıklıysa, bu ilişkiyi ciddi bir boyuta taşıma potansiyeliniz yüksek. Riskli yatırımlar için uygun bir dönem değil. Kredi çekmek veya borç almak için de destekleyici bir hafta geçirmiyorsunuz. Daha çok kendi gelirlerinize odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Kardeşler, kuzenler ve iletişimle ilgili konularda biraz baskıcı tavırlar sergileyebilir veya baskıya maruz kalabilirsiniz. Bu yüzden haftayı sakin ve dengeli geçirmek sizin için daha iyi olacak. Gezebilir, eğlenebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ancak bu dönemde derinleşmek için uygun bir süreç değil. Hem iletişim hem de aşk alanında bazı engeller ve zorlayıcı enerjiler olabilir. Bu yüzden her şeyi daha soft ve tatlı bir şekilde yönetmek faydalı olacak. Neptün'ün Balık burcuna geçmesiyle birlikte aile konularında bazı belirsizlikler ve karmaşalar gündeme gelebilir. Önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. Ancak bu enerji, manevi yönünüzü güçlendirecek ve aile içi konulara farkındalık kazandıracak. Geçmişle ilgili araştırmalar yapabilir, ailevi meseleleri çözümleyebilir ve şifalandırabilirsiniz. Bu alanda oldukça destekleyici bir haftadan geçiyorsunuz. Sonuç olarak, sosyal çevrenizi genişletin, keyfini çıkarın ve enerjinizi dengeli kullanmaya özen gösterin. Astroloji yolculuğumuzda bu keşif ve büyüme sürecine siz de abone olarak katılın. Birlikte yıldızların rehberliğinde ilerleyelim. Haftaya görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.